Herkese Eleyici modundan merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zamandır çekmediğim Eleyici moduna girdim. Ne kadar kötü olduğumu biliyorsunuz. O yüzden kendimi geliştirmeye çalışacağım. Bunda adam var lan. Kaçayım ben bir. Çünkü Sezer abinin videosunu izlediyseniz ben Sezer abiye bile yem oldum. Yani <laughs> biraz tabii şanssızlık oldu ama o olaydan sonra yaklaşık bir yarım saat gülmeye devam ettik biz. Yani hiç beklenmedik bir şey oldu. Yağmurdan kaçarken doluya yakalandım resmen. Lan adamdan kaçayım dedim. Drop gözükmüyor sağda sola. Bakalım. Gölden karşıya geçeyim. Var mı sağda solda? Adam 9 level buldu ya. 9 level. Sağdaki araba yarışıyor. Hadi abi şurada bana drop ver bir. Heh. Onlar da mı drop'a gidiyor lan? Almışlar bile abi. Yok, bir tane de var. Traktör, traktör. Kurban olayım yapma bunu, almam. Aslında level'ı yükseltmek için bir alayım mı dedim ama yok. Değmez ya, Mini Cooper çok hızlı. 4 level olan var, okey. Bize yok. Bu arada benim oynadığım saatlerde Furkan Kızılay. O da oynuyor bu eleyici modu. Sabaha karşı. Denk gelirsek aynı lobide şaşırmam yani. Bizdeki şans yok ki arkadaş. Ne zaman başlasam şu oyuna. Aha. O adama gözükmeyelim hiç. Topuklu abi.
Mini de parçalıyor yalnız yolları ha. Ulan Mini Cooper Challenge yapsan olmaz ha. Challenge yapmaya kalksam, bir level'la birinci olmaya kalksam her yer araba kaynar böyle 6-7 level. Araba arıyorum ben. Etrafta hiç yok. O Hacı abi de gidiyor. Gördü galiba. Geliyor bir tane. Yakalanmam. Bak işine. Oğlum mor yok lan haritada. O adamı... Okey. Bunlar challenge atacak birbirine. Çok güzel. Bana bulaşmayın abi. Ben fındık fıstığı. Burada alandan çıkmıyoruz değil mi ya? Güzel geleyim. Alandan çıkmıyoruz, daha çok var çok. Aha. Aha mor. Lan ne olursa olsun alacağım. Gene traktör lan. Solda bir tane daha var, dur. Evet. Ver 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 ver. Gelin lan şimdi. Nerede onlar? Bak kaç dakika geçti anca araba bulduk ben. Solda bir tane daha var araba. Lancer. Bence Lancer alayım ya. Bunun top speed'i çok az çünkü. Sadece araziden gitsem Mini Cooper daha iyiydi. Rally versiyon ama asfalttan gidersem diye Lancer alayım. Şimdi abi. Ne tarafa doğru gideceğiz? Okey, buradan sağa doğru. Ben şuradan yardırayım. 29 kişi kaldı bile. Bir kere adam challenge'layamadı da.
Sağa döner mi dedim, dönmedi. Ola ola. Gördüm ben de birini. Kesin 10 level çıkan şansı var. Şansımız artık ne çıkarsa gidiyor. Acemi. Selamünaleyküm. O ne lan? 4 level. O da Lancer. Aha bir. Ya.
Turn around when it is safe to do so.
Adam 4 level almaya geldi lan. Adam niye haritada gözükmüyor?
Recalculating route.
Ne oldu adama? Çok tuhaf. Oyundan mı çıktı ki? Galiba oyundan çıktı. Ben olsam oyundan çıkardım. Çok kötü yaptım. Adam tam arabayı geldi, aldı. Alacakken
In 400 meters, turn left.
kornayı basıverdi. Ya bak be. Ekmek parası. Level atlayacağız.
Turn left.
Lan. Burası baya karmaşık ha.
In 400 meters, turn left.
Hadi bana güzel bir şey ver. Ne verdin? Makan. Güzel. Makan iyi abi. Ne olur olmaz. Şuradaki arabaya da bakayım. Bakarsın. Güzel bir şey çıkartacağım da almayayım ya. RS6. Aha. Kışın çok kötü be. RS6'yı da reddetmezsin de normalde ya. Kışın cidden çok kötü be. Lan. Adam 9 Aventador buldu. Ya da aldı. İkisinden biri. Şimdi alan ne durumda? Alan bize küçülecek.
Geliyor biri. Aventador olmasın o. Lütfen. Yok. O RS6 galiba.
In 400 meters, turn right.
Evet, RS6'ymış. Lan çekil başla yazısı görmemiş bir şey.
Turn around when it is safe to do so. Recalculating route.
Uf. Güzel. Güzel. Ninja güzelmiş. Boxer. Yükseliyoruz abi. Bir dakika kaldı. Ama 6 level'ım. 9 level Aventador var. Yüksek bir tane de adam vardı. Aşağıda çok fazla adam güzel. 40 saniye var. Challenge attıkları anda sıkıntı yaşarım. O ne lan, Mini Cooper mı? Yok değil lan. Ne Mini Cooper lan oha. Atmazsın değil mi abi korna? Sağ ol abi. 30 saniye okey. Geçenki hataya düşmeyeceğim. Adam atmaz dedim, attı gitti eledi beni. Neyse 6 level'da bir şeyler yapacağız artık. Bir yola çıkayım da düzgün ben. Şu 4 yolda. Allah. Lan. Sınıra gelmişim. Şimdi. Nereye küçülebilir, nereye gidebiliriz? Tam ortada böyle duracağım ya. Kimse birbirine bir şey atmıyor. Şuradaki araba ne? Gözükmüyor. Hala gözükmüyor.
Final showdown begins in 30 seconds.
No more head. Okay.
Prepare for the final race.
Hiç zannetmiyorum da ilk ona kaldık. İlk ona kaldık. Herkes oraya doğru gitmiş.
Diyor millet.
Showdown in 3, 2, 1, go!
In 200 meters, turn sharp left.
Oo. 5 kilometre de fazlamış be. Yürü abi. Madem arazi aracıyız.
Recalculating route. In 100 meters, turn left.
Allah.
In 200 meters, turn right.
Geronimo. <laughs> Düz gelir misin abicim ha? Yok. Ulan adam gidiyor lan. Ulan dördüncüydüm lan. Lan düz gel. Tospa. Allah belanı versin. Aha 9 level 1 var orada. Ulan dördüncü gidiyordum. Zaten madenden çıkacakmışız oraya girmek. Vakit kaybı olurdu da. Oğlum ne biçim bir yoldayım ben.
400 meters, turn left.
Çık şuradan ya. Ulan 10. olmayayım bari. Bitirecek adamlar birazdan.
Recalculating route. In 400 meters, turn right.
Bitti. 8. 8. Vallahi büyük başarı benim için. Uf. Hiç fena değil. 6 seviye araba çok geç buldum. Ya millete 9 vardı, 8 vardı. 7 gördüm. Ha, evet orada ben sıçtım batırdım ama olsun. Olsun, güzel oldu. Yani gelişme var arkadaşlar. Ben mutluyum. <laughs> Güzel bir derece oldu. Ana bağlantım kesilmiş. Neyse bitti zaten. Evet arkadaşlar, eleyici modunun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.